Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. 28 Haziran 2020 tarihindeyiz ve Bingöl'den gelen bu define işaretini çözeceğiz arkadaşlar. Bu bir eşkıya işareti, Eşkıya Volcan'ın adamları tarafından yapılan büyük hazine işaretidir. Burada bir kesik baş var, adam var ve bu figür Eşkıya Volcan'ın bizzat kendi resmidir. Birçok noktalara kendi resmini çizdirmiştir. Burada gördüğünüz gibi sağ omuz burada suyu kesmek için yapılmış. Burada suyun gölet olması sağlanmış. Muhtemelen burada açık kahverengi kullanılmış. Renk burada tamamen değişmiş. Burası bir kapı muhtemelen, çünkü ağzın üstüne konulmuş bir kapı. Açık kahverengi, sıra dışı bir rengi var, zıt bir rengi var. Aynı zamanda haritadır kendisi. Burada bir giriş, bir eşkıya sığınağı olma ihtimali %90. Hatta sağ köşe, sağ tarafında da mutlaka define çubuğu kullanırsanız bunu göreceksiniz. Suyun içinde mutlaka bir şey var. Altın sudan etkilenmez. Asla bu oksitlenmez. Suyun içinde bir oyuk var dikkat ederseniz arkadaşlar. Ya buradaki hazineyi daha önce gelmiş almışlar ya da daha bulamamışlar ama bir şüpheli daha yer var. Omzun bittiği yer, yani resmin alt tarafında kasa olma ihtimali çok büyük. Yani burada bir oyukluk var. Burada farkındaysanız horosan kırılmış, patlatılmış. Kasa varmış burada, almışlar ama ikinci ve üçüncü mutlaka kasa vardır burada. Kahverengi yer, yani şu karşımızdaki yer mutlaka burası hem harita hem de bir giriş olma ihtimali %90 arkadaşlar. Sağ alt köşeye de dikkat edelim. Orası da horosanla sıvanmış. Yani giriş burada olacak diye kaydı yok. Sağ tarafında ya da sol tarafında olabilir. Sonuçta bu bir harita. Eşkıya haritaları diğer Ermeni ve Rum haritaları gibi çok belli olmaz. Define işaretleri çok belli olmaz. Eşkıya define işaretlerini bilen dünyada tek insan benim.